Sevgili dostlar, sevgili yay burçları, yükselen burcu yay olanlar, ay burcu yay olanlar, ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. Ekim 2020'de bakalım sevgili yay burçlarını neler bekliyormuş, onları yorumlamaya çalışacağım. Umarım hepinize böyle gönlünüzden geçen sorulara cevaplar bulmuş oluruz sevgili yay burçları. Bazı maksatlarınız var diyor. Kalbi temiz yay burçları, müminlerin diyor, mümine diyor, mümin diyor sizler için. Yani Allah'a tevekkül etmiş. Zaten yay burçları felsefi anlamda, dini anlamda çok yürekleri temizdir. Allah'a çok yakın yaşarlar. Yani dini temsil eder yay burcu. Uzak yolculukları, medyayı, aynı zamanda felsefi konuları temsil eder. Herkesin inancına sonsuz saygıları vardır yay burçlarının. Yabancılarla çok ilgilidirler, yabancılarla çok alakalıdırlar, onları söyleyebilirim. Şu anda sevgili yay burçlarına şunlar çıkıyor sevgili dostlarım. Bazı konularda, özellikle tıbbi bir konuda, yani tıbbi anlamda tedaviye ihtiyacınız olabilir. Tıbbi tedavilere ihtiyacınız var. Şifa gelecek. Şifa Allah'tan diyor burada. Şifa Allah'tandır diyor. Siz yine de böyle tetkiklerinizi yaptırın ama doğal ilaçları da destekleyici olarak yapabilirsiniz. Doktorunuza gidin. Ondan sonra tahlillerinizi tam olarak yapın ama tam bir tevekkül içerisinde diyor, Allah'a sığının diyor. Allah'a sığınmanız gereken bir konu var. Bazı uzun süredir sıkıntı çeken yaylar, özellikle cilt rahatsızlığınız olabilir. Özellikle iç hastalıklar, organlardan böyle böbrek, karaciğer gibi rahatsızlığı olan yaylar olabilir. Yaylarda bir de kilo alma problemi de var. Kilo alma problemi de dahil. Eğer böyle fazla kilolarınız varsa bıçak altına yatmak için güzel bir dönem. Yani mide ameliyatı olmak isteyebilirsiniz. Herhangi bir işte mide küçültme operasyonu olabilir. Başka boğazınızla ilgili sorunlar olabilir. Bunlar için güzel bir ay, başarılı ameliyatlar geçireceksiniz ve bıçak size şifa verecek. Yani ameliyatta şifa var. Onu söylüyorum. Bir ameliyat falan geçirmek istiyorsanız Ekim ayı sevgili yay burçlarına çok iyi geliyor. Ve aynı zamanda eli kolu bağlı oturmaktan, birinin yolunu gözlemekten bıkmışsınız. Yolu gözlenen, beklediğiniz insan belki Ekim ayının sonuna doğru gelebilir ama sadece haberi gelecek, onunla yüz yüze görüşmeniz söz konusu olmayacak. Ama haberleri olumlu geliyor.
Şöyle söyleyeyim. Size de sevgili dostlar bir yerden bir yere taşınma mı, bir olayı aydınlatma mı ya da ne bileyim evi büyütme mi, böyle bir taşınma ve bir hareket gözüküyor. Bunun için günde Ekim ayı boyunca 11 defa Kureyş suresi okuyacaksınız. 11 defa sevgili yay burçları Kureyş suresini okusunlar. Bir yerden bir yere taşınırken işleri çok kolay olacak ve hüsnü zan yapmasınlar. Yani bir şeyden şüphelenmesinler. Para olur mu olmaz mı, bu iş olur mu olmaz mı konularında şüpheye düşmesinler. Çaresiz kaldığınız bir konuyla ilgili büyük bir feraha kavuşuyorsunuz. Çevreniz genişliyor sevgili yay burçları. Tedbirlerinizi alın. Evinizi mi değiştiriyorsunuz, işinizi mi değiştiriyorsunuz? Ha bir de sağlık konusunda dişle ilgili sorunlar da olabilir. Dişle ilgili ameliyatlarınız varsa çok güzel bir dönem yaptırın. O yarım kalmış bir ameliyatınız falan olabilir, tamamlayın. Diş tedavisi de çok iyi geldi sevgili yay burçları. Dediğim gibi eli kolu bağlı oturmaktan sıkılmış olabilirsiniz. Biraz daha bekleyin. Bu ay biraz haberi geliyor ama kendisi gelmeyen birisi var. Yani eğer ikili ilişkilerde küslük yaşıyorsanız bu ay biraz zor gelir. Nedense biraz uzaklaşma olmuş sevgili dostlarım. Ondan sonra bakayım. Size kötülük yapan birisinin kötülüğünü bulup çıkaracaksınız. Ağırbaşlı, oturaklı gözüküyor ama arkasından her türlü böyle kötü hareketi beklediğiniz bir insan. Aslında hiç ummadığınız bir insan ama ondan her türlü kötülüğü bekleyin diyor yıldıznameniz. Size gelince çok ağırbaşlı, hiç böyle munis bir tip ama sevgili yay burçları sizin arkanızdan çok çok kötü şeyler düşünen, çok çok ikiyüzlülük yapan birisi. Çarşamba günleri 140 kere Ya Fettah okuyacaksınız. Her çarşamba sevgili yay burçları 140 kere Ya Fettah okuyacaksınız. Dertlerinizden halas olmanız için. Ve günde 21 defada Ayetel Kürsi okumanız bir ay boyunca gerekiyor. Çünkü ticaretle ilgili kazanç bekliyorsunuz. Parayla ilgili ilerleme bekliyorsunuz. Yani halkın içinde bulunduğu durumu da göz önünde alınırsa sizin de böyle halkın geçim sıkıntısı size de yansıyor. Halkın işte belki borç ödemeleri var, size de yansıyor. Ticarethanede belki durgunluk olabilir. Fakat günde 21 kere Ayetel Kürsi okuduğunuzda ve 1262 kere 1262 kere Ya Muid dediğinizde, Ya Muid de sevgili dostlar, yani belli bir müddet sonra rahata kavuşma anlamına geliyor. 1262 kere Ya Muid zikrini bir hafta içinde tamamlayabilirsiniz. Birinci gün 200 okuyun, ikinci gün 400 okuyun, üçüncü gün 100 okuyun. Yani zamana göre 1262 not alın. Ya Muid. Manisa'nın M'si, Uşak, İstanbul, Denizli'nin D'si. Ya Muid zikrini kodladım bakın. Ya Muid zikrini 1262 kere ondan sonra okuduğunuzda geçim sıkıntısının ve tıkanmış enerjinin gittiğine şahit olacaksınız. 7 kat yerin altından ve 7 kat göklerden rızk kapınız açılmış sevgili yay burçları. Buna da hazır olun. Biraz size ait olmayan bir sevgiliniz olabilir. Karınız, kocanız biraz akılsızca hareket etmiş, sizden uzaklaşmış gitmiş. Bu akılsızca hareket etmiş insanı yolundan çevirmeyin. Bırakın gitsin. Yeni insanları görecek ve sizin kıymetinizi o zaman öğrenecek. Gelmesi yakındır ama bu ay içinde değildir. Bu ay dediğim gibi her zaman 3 yerde de baktım haberi geliyor. Bu ay gelse de yani gelse de geldiği gibi gidecek ama tartışma, kavga görmüyorum. Sizin o iki yüzlü dediğim, kavgalı dediğim, hani yüzünüze gülüyor, arkanızdan size dolap çeviriyor dediğim insanlar duygusal insanlar değil. Onlar daha çok sosyal olarak sizin yakınınızda bulunan insanlar. Sevgili olarak nitelendirdiğiniz, partner olarak nitelendirdiğiniz insan sadece akılsızca hareket eden birisi. Duygularıyla hareket eden birisi. Ama siz felsefi değerleri olan bir yay burcusunuz. Yani böyle akılsız insanlara karşı tahammülünüz kalmamış. Onu da söyleyeyim. Bunu da ona bir eleştiri babında söyleyeceksiniz. Siz zahmetsizce para kazanırsınız. Çünkü kalbiniz temiz ve planlarınız yerli yerinde. Yani yay burçlarının uzamsal zekası çok iyidir sevgili dostlar. İleriyi görebilirler, iyi planlama yapabilirler, bunları söyleyebilirim. Ve sizin de dediğim gibi böyle kısır döngüde dolanan, akılsızca, fütursuzca hareket eden insanlara tahammülünüz yok. Ama öyle bir partnerler de karşınıza çıkmış olabilir. Onlardan da korunmanızı öneriyorum size.
Devlet kapısı açıldı. Devlet kapısı açıldı sevgili dostlarım. Güzel, yani devlet kapısı olmasa da hani bir iş kapısı açıldı sevgili yay burçlarına. Bir imtihana mı giriyorsunuz, bir KPSS gibi bir şeye mi giriyorsunuz? Böyle güzel bir puanlar aldığınızı görüyorum hayırlısıyla. Gayb aleminin kapıları da açılacak. Yani olduğunuz yerde mesela siz durduğunuz yerde bir işaret gelebilir, kulağınıza bir duru işiti ya da işte gözünüzün önünde bir hayal geçer, duru görü olayı, duru işiti olayı çok gerçek olacak sevgili yay burçlarınıza. Yay burçlarına. Yani sizin sinirli olduğunuz bir anda, öfkeli olduğunuz bir anda bir de bakıyorsunuz bir gökyüzünü seyrederken bulutlardan bir işaret geliyor. Evdeyken diyelim bir ses duyuyorsunuz aniden. Yani rüya zaten rüyada göreceksiniz de rüya dışında da olaylar olacak. Gayb alemi, bilinmeyen alemden size bildirimler gelecek. Perde aralanıyor. Öbür dünya ile öbür boyutta bu boyut arasındaki perdeyi aralayacaksınız sevgili yay burçları. Ve ceberrut aleminde yani melekut aleminde bağlantı kurmanız mümkün olacak. Ve bütün kötü genetik kodlar, hani rüyanızda gördüğünüz kabuslardan topyekün kurtuluşunuz var. Ekim'in 20'si dolayısıyla Rahman yağacak. Rahman'ın gelmesiyle beraber karanlık enerji, kötü enerji, büyü, nazar topyekün sizden gidecek. Ekim'in 20'sine dikkat edin sevgili yay burçları. Çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Ve özellikle şunu söyleyebilirim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed 7 kere günde bu bölgenize vurarak söyleyebilirsiniz kalp gözünüzün açılması için. Ulvi ve sülfi alemlerden melekler inecek ve size böyle istediğiniz soruların cevabını getirecek. Yaylara bu Ekim ayı tam böyle 2 yılda bir, 3 yılda bir gelen rahmetin yağdığı bir ay olacak sevgili yay burçlarına. Ben Ekim 2020'yi de çok seviyorum. 2020 yılını da çok sevdim dostlarım. Her şeye rağmen, virüse rağmen, hastalığa rağmen, bulaşıcı olaylara, ekonomik darboğazlara rağmen bence geçiş yılıydı 2020. Değerlendirin diyorum. Herkese ilahi rahmet yağacak. Foton kuşağına geldik. Yani melek enerjisi, ceberrut aleminin enerjisi geliyor. Sufli alemlerden sizlere, ulvi alemlerden yine sizlere bereket yağacak, iyilik yağacak. Yeter ki isteyin.
Ya Kadir, Ya Kadir, Ya Muktedir esmasını çekin bol bol. Ya Kadir, Ya Muktedir. Yani kaderine teslim oldum, ben Allah'a teslim oldum. Her işimde gayret gösteriyorum, çaba gösteriyorum ama yine de Allah'ın rahmetine teslim oldum. Allah'a teslim olduğunuz zaman her işiniz yoluna girer sevgili dostlarım. Unutmayın sevgili yay burçları, ya Kadir ya Muktedir. Her gün bir tesbih çekin. Buna günlerce devam edin. Sizin faydalı işlere yöneldiğinizi ve tuttuğunuz her işten fayda gördüğünüzü göreceğinizi söyleyebilirim. Ev alma ya da bir mülk edinme konusunda da çok şanslısınız. Ev almak istiyorsanız, arsa almak istiyorsanız, araba almak istiyorsanız durmayın, alın. Yani bir şekilde bir yerden yardım gelebilir. Dediğim gibi birikimleriniz bereketlenebilir. Dönüp dolaşıp böyle kısmet herkesi dolanır da sizin önünüze seriliverir. Ev almak için, arsa almak için güzel bir dönem. İkili ilişkiler konusunda da hani küsseniz haberi geliyor. Kendisi de inşallah diğer önümüzdeki ay gelir. Onları söyleyebilirim ama paranızı, kesenizi, kasanızı parayla doldurun sevgili yay burcu arkadaşım. Mutlaka arştan, 7 kat arştan ve 7 kat arzdan size böyle arzın 7 kat derininden bereket gelecek, onları söyleyeyim. Sevgili dostlarım, son olarak şunu söyleyebilirim. İlahi rahmet üzerinizde ve bir geçiş sürecini yaşamışsınız. Güzel şeyler sizi arayıp bulacak ve ilahi sistemle, meleklerle bağlantınız tam isabet devam edip gidecek. Ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. 0546 481 35 06'dan bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.